Evet arkadaşlar, bugün size cezaevi böreği yapacağım. Cezaevi böreği demek şu şekil: içerideki mahkum kardeşlerimiz ne böreği yaparak da e, yiyorlar. Asıl bu börek dünyada yok. Yapılışı da çok kolay. Malzemeleri de şundan ibaret. Kübra'cığım, sadece kaşar peyniri, ketçap.
Evet, bakalım malzemelerimize. Evet.
İste, istediğiniz zaman kendinize şey de yapabilirsiniz. Sucuk, kaşar, kavurma, beyaz peynir, patates, her şeyi yapabilirsiniz. Ve size şöyle gösteriyorum. Evet arkadaşlar, böreğimizi böyle koyduk. Katlamak için ise muska şeklinde ne yapabiliriz? Böyle yapıyoruz arkadaşlar.
Şöyle yakınlaştıralım.
Evet arkadaşlar, hemen şöyle yaparak da muskalı bir şekilde elimizi koyarak da hemen muskalı yapıyoruz arkadaşlar. Görüyorsunuz. Böyle oldu. Ben böyle ki etrafında ketçapla falan sürdüğümde ketçapı da farklı bir şekilde kızartabiliyoruz. Güzel bir şekilde oluyor. Arkadaşlar bu bizim olduğumuz için görüyorsunuz. Yani en güzel bir şekilde kırıcıma, yani Kübra'ma ben her türlü istediği şekilde böyle yaptığım zaman Kübra çok mutlu oluyor.
Evet. Evet ama,
Gecenin vakti canı böyle çekmiş benim karımın.
ama güzel oluyor yani.
Teşekkür ederim bebeğim. Şimdi şöyle nadiren böyle koyuyoruz kaşar peynirini.
Evet.
Ve arkadaşlar görüyorsunuz en güzel bir şekilde muskalı şöyle yaptıktan sonra bu böyle dünyada yok arkadaşlar. Dünyada kimse yapmıyor böyle. Sadece ben ben yapıyorum. Ha, bir de içeride mahkum kardeşlerimiz yapıyor. Şöyle muskalı bir, muskalı bir şekilde yaptık. Bir de bunu normal işin sırrı tabii ki de kızartmakta. Güzel bir şekilde kızartırsak.
Kızgın yağda mı kızarması gerekiyor?
Evet, kızgın yağda ama e, bununla biraz oynayacaksınız. Yani nasıl oynayacaksınız? Çevireceksiniz aşkım böyle.
Yani tekniği var, hala başında durmak gerekiyor.
Evet, evet tekli çünkü yanmaması lazım. Yanarsa da olmuyor. İşin asıl püf noktası güzel bir şekilde kızartmakta. Lavaşınız laviva lavaş, lavaş olacak. Laviva lavaş daha güzel oluyor. Ee, ve arkadaşlar malzememizi koyduktan sonra şimdi cezaevi böreğimize e, şimdi kızgın yağ koyuyoruz arkadaşlar. İşin sırrı zaten pişirmekte. Cezaevi böreğini böyle koyduğumuz zaman e, işin sırrı dediğim gibi kızartmakta. Bu şekilde koyup pişiriyoruz. Siz de istediğiniz gibi kızartabilirsiniz ama dediğim gibi eğer işin püf noktası kızartmakta. Ve böylelikle fazla oynamayacaksınız arkadaşlar.
Ya şöyle yakından çekelim ki herkes nasıl kızardığını görsün.
Böyle. Evet. Evet. Ve arkadaşlar böyle hemen böyle ters çevirip, çünkü lavaş hemen yanıyor. E, lavaş lavaşı hemen böyle çevirdiğimiz zaman bu şekilde bu şekilde oluyor arkadaşlar.
Evet, bizim bu e, bu şey olan yağ e, karaya şeyler olan normalde kız, patates kızartmanın yağı arkadaşlar. <laughs> Buna siz bakmayın. Normalde böyle bir şey çıkmaz yani.
Evet.
Kızartma yaptık diye bundan çıkıyor. Sizde böyle bir şey çıkmaz. Sadece deneyimle görün.
Evet. Bunu normalde sucuklusunu kavurmasını da yapmışsın ki ben onu çok sevmiştim.
İyi. Tabii ki de sucuk, kavurma, kaşar üçü de oluyor. Sonra kavurma kaşarlı oluyor. Sonra sucuk kaşarlı oluyor. Et döner de koyabiliyorsunuz içine. İstediğiniz her şeyi koyabiliyorsunuz. Hangi malzemeyle yapmak istiyorsanız tabii damak tadınıza göre.
Damak tadına göre değişiyor.
Ama deneyin, bir kere deneyin görün yani nasıl. Bu cezaevi böreği. Bu böreği asla kimse bugüne kadar şeyde yapan olmadı. E, cezaevi dışında asla bugüne kadar kimse yapan olmadı. Bu böreği sadece ben yapıyorum.
Yani bir ilk diyebiliriz o zaman.
Evet, ilk. Her şeyin ilki sana cezaevi böreği yedirmek istiyorum aşkım. Gör. Zaten sen biliyorsun.
Evet.
Bugün de cezaevi böreğinin canın, canı çektiyse başım gözüm üstüne sultanım.
Evet, on parmağında on marifet.
Estağfurullah canımsın. Onun da da sen ol inşallah. Kurban oldum. <laughs> Evet.
Evet, bakalım.
Okey please. Evet arkadaşlar. Böreğimizi kızarttıktan sonra şöyle aşkım gösterebilirim sana zahmet lütfen. Bu kıvamında tam pişecek. Çünkü yanmasın börekler. Çünkü bu börek yanmaya gelmiyor.
Nar gibi diyebiliriz.
Nar gibi kızaracak. Evet canım benim. Ve nar gibi kızardıktan sonra aynı bu şekilde yağını çok iyi süzmemiz lazım. Çünkü neden? Ee, yağ içinde kalmayacak. Yağını da süzebilmemiz için çatalı çok iyi sokup böyle böyle üst üste ağır bir şekilde bir tane bir tane böyle yağını süzüyoruz. Süzüyoruz, süzüyoruz, süzüyoruz. Bir damla bile kalmayacak efendim. Ki görüyorsunuz. Piştikten sonra bir tanesini size şöyle göstermek istiyorum lütfen. Hemen.
Evet, bakalım.
Görüyorsunuz.
Oh, daha ne olsun.
Ah, daha ne olsun, kurban oldum. Daha sen ol bebeğim. Ben böyle üç tane birden çıkartabilirim. Çünkü biz artık pro olduk.
Evet.
Pişire pişire. Şöyle üç tane yapabilirsiniz böyle. Ay yandım.
Ay, iyi.
Ah, pardon, sıkıntı yok. Ah, ya, iyi misin aşkım sen?
Ay, iyiymiş, sıkıntı yok.
Ve böyle yaptıktan sonra
O zaman ne diyoruz?
o zaman ne diyoruz? Aha, afiyet olsun diyoruz. Buyurun lütfen yemeğe. Çıkın çıkın gelin lütfen. Yapmada denemede fayda var.
Evet. O zaman eline koluna sağlık diyorlar.
Deneyin görün arkadaşlar. Hep beraber olsun lütfen. Teşekkürler. Ben saygılarımla arkadaşlar. Seviyorum sizleri. Görüşmek dileğiyle.